IŞİD'in Irak'taki ilerleyişi Türkiye'deki beyaz et üreticilerini de vurdu. Çünkü en büyük ihracat pazarını kaybetmek üzereler. Elde kalan ürün iç pazara dağıtılabilir. Bu da uzun bir aradan sonra beyaz etin ucuzlayabileceği anlamına geliyor.
Irak bizim için çok büyük bir pazar. Yani baktığınızda geçen sene 300 bin ton üzerine ihracat yaptık beyaz et sektörü olarak.
O geçen yıldı IŞİD Musul'u almadan Irak'taki büyük ilerleyişine başlamadan önce. Şimdi durum farklı. Irak kapıları kapalı. Beyaz et sevkiyatı yapılsa bile Irak içinde dağıtımda büyük sıkıntılar yaşanıyor. Bu da beyaz et ihracatını neredeyse durma noktasına getirdi.
Bizim piyasadaki üretim fazlalığımızı Irak balanse ediyordu. Alternatif olan bir pazarda değil şu anda. Kısa vadede bir alternatifini oluşturmamız da çok zor.
Türkiye beyaz et ihracatının %70'ini Irak'a yapıyor. Bu da yaklaşık 300 bin ton civarında tavuk ihracatı demek. Özellikle Musul ve Kerkük'e Türkiye tavuk gönderiyor ama o kapılar kapalı. IŞİD Irak'taki ilerleyişini sürdürdüğü için kamyonlar geçemiyor. Tabii haliyle bu durum iç piyasayı sevindirecek gibi gözüküyor.
300 bin ton talep kesildiği zaman bunu illaki iç piyasaya yansıtacaklar. Tahmin ediyorum düşer. Tezgahlara 2-3 lira bir yansıması olur düşüş tersine.
Valla tavuk sote yaparım, tavuk haşlarım, torunlar gelir pilav tavuk yaparım, hepsini yapıyorum.
Her yemeğe neredeyse girer değil mi?
Giriyor, giriyor tabii.
Peki fiyat?
Fiyat pahalı geliyor tabii bazen.
Ucuzlarsa daha iyi olur.
Öyle olacak gibi görünüyor çünkü beyaz et üreticileri Irak kapısındaki sorunlar nedeniyle sıkıntılı. Ancak şu an için bir önlem alınmış değil. Çünkü Ramazan ayı sonuna kadar Irak'taki durumun normalleşmesini bekleyecekler. Eğer durum düzelmezse de üretimi azaltmayı planlıyorlar. Hali hazırdaki mallarınsa iç pazara dağıtılması gündemde. Bu da beyaz et fiyatının uzun bir aradan sonra düşeceği, mangalcının yüzünün güleceği anlamına geliyor.
Garip kuşun yuvasını da Allah yaparmış. Böylece bizim milletimiz de ucuz ucuz yiyecek diye seviniyorum. Oradaki olaylar keşke olmasa, ona ayrıca üzülüyorum. Fakat hep milletimize daha pahalıya dayatılıyor dışarıya göre.
IŞİD'in Irak'ta ilerleyişi tavuğu olduğu kadar haliyle yumurtayı da etkiledi. Pazarda fiyatlar düşmeye başladı. Koli başına 1 lira bir düşüş var. Bakın bu tezgahta süper jumbo yumurta 50 kuruşa, jumbo yumurta 40 kuruşa ve orta boy yumurta da 30 kuruşa satılıyor. Ama önümüzdeki hafta fiyatlar bir 10 kuruş daha düşecek.
Fiyatlar biraz daha aşağı düşecek.
Düşecek.
Evet, bekliyoruz yani.
Siz de bekliyorsunuz.
Evet, bekliyoruz çünkü yumurta bollaştı. Irak'a gitmediği zaman piyasada yumurta çoğalıyor. Fiyatlar düşecek.
Ramazan'da herkes yiyecek içecek. Eşi dostu ağırlayacağız. Tabii ki düşmesi, her şey düşse bence daha güzel.
Güzel haber. Teşekkür ederiz. Kızım da sevindi bu habere. <laughs> Evet, daha çok yumurta yiyeceğim, yaşasın diye.
Daha çok yumurta yiyeceğim.